Evet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kuru etli bamya çorbası yapıyoruz. Öncelikle bamyalarımızı üstü bata kaynar suda yaklaşık yarım saat kadar e, haşlamaya bırakıyoruz. İyice yumuşadıktan sonra alacağız. Daha sonra dana kuşbaşılarımızı daha da küçültüyoruz. Ve aynı şekilde soğanlarımızı da yemeklik doğruyoruz. Daha sonra tenceremize üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıyoruz. Ben daha fazla yapmışım çünkü bol yağlı seviyorum. Daha sonra üzerine kuşbaşı doğradığımız etlerimizi ekliyoruz. Güzelce kavrulması için orta derecede rengi dönene kadar pişiriyoruz. Önce suyunu salacak, köpürecek. Daha sonra suyunu çekecek. Suyunu çektikten sonra etlerimiz tamam olmuş olacak. Evet, şu an burada suyunu saldı ve köpürdü. Bu ilk aşaması. Et ilk önce suyunu salıyor. Daha sonra suyunu çekiyor. Suyunu çektikten sonra bir on dakika kadar e, durması yeterli. Daha sonra yemeklik soğanlarını da üstüne ekliyoruz. Ve biraz daha kavurmaya bırakıyoruz. Daha sonra üzerine e, biber ve domates doğrayabilirsiniz. Ama ben böyle yazın yaptığım bildiğimiz menemenli konservelerimizden içerisinde çok az sarımsak var. Olması şart değil, normal kıyabilirsiniz biberi de domatesi de. Ondan döküyorum. Üzerine bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı da domates salçası ekliyorum. Ama daha sonradan üzerine bir yemek kaşığı daha ekledim. Bilginiz olsun. Bol yağlı ve bol yağlı, bol salçalı sevenler için ekleme yapılabilir. Daha sonra haşlamış olduğumuz ve yarım saat kaynayan bamyalarımızın yumuşaklığına bakıp süzüyoruz. Daha sonra da üzerindeki acı suyun gitmesi için bol suda yıkıyoruz ve soğutuyoruz. Çünkü iplerinden ayıracağız ve yemeğe ekleyeceğiz. Daha sonra salçayla birlikte pişen e, yemeğimizin, etimizin üzerine bamyalarımızı sıyırıyoruz. Zaten piştikten sonra çok kolay bir şekilde sıyrılıyor. Evet, bu şekilde. Bazen iplerde düğüm olabiliyor. Oralar e, biraz bozuk çıkıyor. Düğümsüz taraflardan çıkmanızı, çıkarmanızı tavsiye ediyorum. Daha sonra karıştırıyoruz ve üzerine istediğimiz her baharatı ekleyebiliriz. Ben sumak bile ekledim. Tuz, karabiber, nane, kekik Şu aşamada acı öldüren biberimiz bizim. Çok az attım, çok acı olduğu için. Çok az sumak attım. Biraz da kırmızı toz biber atıyorum. Karıştırıyorum ve üzerine suyunu ekliyorum. Kaynar su. Üstü bata denilen tabirle suyunu ekledim. Biraz çektikten ve yemek kıvamını aldıktan sonra biraz daha üzerine ekleyebilirsiniz. Ve ta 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 tam. Bu şekilde fokurduyor. Şu anki kokusunu aldığımda Konya'da düğün pilavı denir. Düğün pilavı geliyor aklıma. Bu kokuya ve bu yemeğe gerçekten bayılıyorum. Çok güzel oldu. Siz de deneyip yemek isterseniz, e, kanalımdaki her türlü bilgilerden ulaşabilirsiniz. Afiyet olsun. Bir saatte yemeğimiz pişiyor ve hazır hale geliyor. Görüşmek üzere.